Gene bir gün Gavsımız buyurdu. Sofi bir amel, bir ibadet, taat yapar, bir hizmet yapar, zikir yapar. Her ne yaparsa döner mürşidine der ki, kurbanım, mürşidim, şeyhim artık nasıl hitap ediyorsa, benim bu yaptığım amelimden, ibadetimden, taatımdan Rabbimin razı olmasına imkan ve ihtimal yok. Siz dua buyurun, Rabbül Alemin sizin hatırınıza kabul etsin. Gavsımız buyuruyor, bu diyor hayal değildir diyor, hakikattir. Sadatlar dua eder, Rabbül Alemin de diyor onu Sofi'nin salih ameli olarak kabul ediyor. Sofi'nin salih ameli budur. Çünkü neden? Gurur var, kibir var, ucup var, haset var, gıybet var, riya var ve ismini bilmediğimiz birçok kalbin marazları ve hastalıkları var. Şimdi bunlar insanın kalbinde mevcutken, yani insanın Allah için bir şey yapması sadatların ancak himmetine kalmış.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Neye reddiye yapacağımı şaşırdım gerçekten. Neye cevap vereceğimi şaşırdım. Bir yandan hadis inkarcıları, bir yandan da bu şekilde nereden kaynaklandığını, kaynağını nereden aldığını bilmediğim bir sapkın akide ve bu akidenin değişik türevleri. Yahu nasıl bir şahsın amellerinin kabul sebebi bir başka şahsın duası olabilir? Yani nasıl bir başka şahsın duası bir şahsın amelinin kabul şartı olabilir? Bu şu demektir. Onun duası olmadan onun ameli kabul olmayacak demektir. Bu da وَمَا ظَلَّامٌ لِلْعَبِيدِ, Allah kullarına zulmedici değildir ayetine muhaliftir. Veya her insanın çabasının kendi boynuna asılı kılındığı gerçeğine ve insana yalnızca kendi sa'yının karşılığının olduğu hakikatine muhaliftir bu düstur. Ayrıca şöyle bir şeye kapı aralamaktadır bu. Bir kişi eğer ki bu zatın duası müritlerinin amellerinin kabul şartı ise bu zatı şeyh görmeyen, bu zatı mürşit görmeyen, yani bu zata mürit olmayan kişilerin hiçbir amel şansı ve amellerinin kabul şansı yok demektir. Subhanallah, bu nasıl olabilir ya? Bu zatın, bahsedilen zatın, gavs olarak görülen zatın çok olduğu için hangisi olduğunu bilmiyorum. Gavs olarak görülen bu zatın 1 milyon tane isterseniz müridi olsun. Yahu dünyada 2 milyar tane Müslüman var. Geriye kalan 1 milyar 900 küsür milyon tane insanın amellerinin zayi olduğunu nasıl iddia edebilirsiniz? Kabul olmadığını nasıl iddia edebilirsiniz? Yok, onların ameli bu zatın duası olmadan kabul oluyorsa niçin bu zatın yolundan giden ve ona gönül veren, onu sadece Allah için seven kişilerin amelleri onun duası olmadan kabul olmuyor? Niçin böyle bir çifte standart var? Allah'ın dini bu akideden beridir. Vesselam.